Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda yepyeni bir eleştiri videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar öncelikle bir açıklama geç-, getireyim. Bu video serisinde hiçbir şekilde insanları kötüleme, dalga geçme amacı yoktur. Sadece kendimce fikirler verdiğim, tavsiyelerde bulunduğum bir videodur. Tabii ben <laughs> küçük bir kanal olduğum için kimsenin beni pek takmayacağını biliyorum. Ama yine de niyeyse eleştiresim var. Her neyse. Bugünkü konumuz yalan reklamlar. Bir insan bir şeyin reklamını neden yapar? Tabii ki uygulamayı tanıtmak ve ondan gelir elde etmek için yapar. Peki yalan reklamlar neden yapılır? Çünkü uygulamadan uygulamaya daha fazla insan girsin ki, ki daha fazla gelir, gelir elde etsin diye. Size bir örnek göstereyim mi? Star Maker. Bu uygulamayı duydunuz mu? Eminim ki duymuşsunuzdur. Peki neden ben bu uygulamayı inceliyorum derseniz, e, çünkü ben bu uygulamanın reklamını çok görüyorum. Bu yüzden kusura bakmasınlar, bu, bu uygulamadan anlatacağım. Hadi size şu uygulamanın bir reklamını göstereyim. Lan oğlum, kız o kadar bile söylemedi. Ne saçma reklam lan bu. Yani düşünün, kız, kız diyor ki seni ben çok özlüyor. Ay çok kötü söyledim. Adam, adam telefondan şarkıyı açıyor ve şöyle
Seni ben çok özlüyorum, yollarını hep gözlüyorum. Çıkıp da gelsen çok istiyorum, çok istiyorum.
diye devam ediyor. Lan oğlum, kız o kadar bile söylemedi ya. Kız dedi ki seni ben çok özlüyorum. Ay pardon, çok kötü söyledim. Lan kız o kadar bile söylemedi. Uygulamanın içeriği aynıdır değildir, ben bilmiyorum. Daha önceden kullanmadım ama reklam <laughs> gerçekten çok mantıksız. Her neyse, bugün yine bir sinir boşalması yaşadık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi kimseyi eleştirmek, karalamak veya kötüleme amacı yoktur bu video serisinde. Sadece kendimce fikir ve fikir sunduğum, tavsiye verdiğim bir videodur. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.